Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları on yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde bir üçgende açı sorumuz var. E, sorumuz şu şekilde. A B C gördüğünüz gibi bir dik üçgen olarak verilmiş. A C B açısı otuz derece, D A C açısı on beş derece, A E uzunluğu D C uzunluğuna eşit. E, buna göre E D B açısını yani alfa açısını bize soruyor. E, şimdi bunu iki farklı yoldan çözeceğim. Birinci yolda şöyle çizim yaparak yapacağız. E, bir kere bu otuz altmış doksan üçgen olduğunu fark ediyorsunuz. doksan otuz ise gördüğünüz gibi burası altmış derece, yani şu geriye kalan açı kırk beş derece gelmiş oluyor. E, ondan sonra on beş dereceyi kullanabilmek için ben şöyle bir şey yapacağım. D noktasından on beş derecelik bir açı alıp buraya bir ikizkenar üçgen elde edeceğim. Yani şöyle bir şey olmuş oluyor. Yaklaşık şöyle bir yere gelmiş olsun. Geldiği noktaya da örneğin F diyelim. Ee, şurası on beş derece olacak şekilde, yani D F ile A F eşit olacak şekilde bir on beş derecelik açı aldım. E, ondan sonra fark ediyorsunuz ki bir e, A F D üçgenine göre iki iç bir dıştan on beş artı on beşten burası gördüğünüz gibi otuz oluyor. iki iç bir dıştan. E, ve bu sayede fark ediyoruz ki D C ile D F de eşit oldu. Yani o da ikizkenar. E, o zaman D C F üçgeni ikizkenar olduğuna göre bu kenarı da çift çizgiyle gösterebiliriz. D F ile A F eşit olduğu için buraya da eşit olarak gösterebiliriz. Dolayısıyla A E, A F, F D ve D C birbirine eşit olmuş oldu. E şimdi fark ediyoruz ki burada yine E A F üçgenini oluşturursanız bu da bir ikizkenar üçgen olur. Çünkü bunu birleştirdiğinizde A E ile A F eşit ve aradaki açı altmış derece olduğuna göre hatta bu üçgen bir eşkenar olur. Çünkü orası altmış derece ise buraya da altmış derece kalıyor mecburen. Buraya da altmış derece kalmış oluyor ve bu kenarda onlara eşit oldu. Yani yine ne oluşmuş oldu? E F D üçgeni de bir ikizkenar oldu bu sayede. E, ikizkenar üçgen olduğuna göre açıları yazarsanız altmış otuz ise doğrusallıktan dolayı buraya doksan derece kaldı. E, daha sonra bu E F D üçgeni ikizkenar dik üçgen olmuş oldu. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni. O yüzden burası kırk beş derece olur. Şuraya da gördüğünüz gibi otuz derece kalmış oldu. A B D de kırk beş kırk beş doksan üçgen olacağı için e, buraya da kaç derece kalmış oluyor mecburen alfaya? on beş derece kalmış oluyor. Yani böyle güzel bir çözüm var. E, bir de biraz daha cebirsel bir çözüm yapacağım. Şöyle, e, yani otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgenini kullanıp e, değerler verip bir denklem elde etmeye çalışacağım. Yani bir eşitlik. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuraya kırk beş dereceyi önce bir yazalım. Burası kırk beş derece. E, kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Bir de otuz altmış doksan üçgeni var. Şu uzunluklara da bir isim verelim. Örneğin ben buraya K dersem, yani şu uzunluğa K dersem şu uzunlukta K olmuş oluyor. E ondan sonra E B uzunluğuna da A derseniz gördüğünüz gibi A B uzunluğu A artı K ise ve A B D üçgeni kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için B D uzunluğu da ne olmuş oluyor? A artı K olmuş oluyor. E daha sonra dikkat ederseniz A B C üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olduğuna göre A B uzunluğu toplamda A artı K ise B C uzunluğu bunun kök üç katıdır. Yani bu eşitliği kullanmaya çalışacağım. E ne oluyor? A artı K'nın kök üç katı Şu şekilde kök üç katı olmuş oluyor. E bunu kullanacağım. Yani B C uzunluğu A artı iki K aynı zamanda A artı K'nın kök üç katına eşit geldi. E bunu bir yazalım e, yan tarafa. Yani ne oldu? B C uzunluğu A artı iki K aynı zamanda A artı K kök üç. Yani A, A kök üç artı K kök üç. Dağıtıyorum orayı. Parantezi dağıtarak yazdığım zaman A kök üç artı K kök üç gelmiş oldu. E daha sonra A'ları bir tarafa, K'ları bir tarafa toparlarsak, e, mesela A'yı sol tarafa, iki K'yı sağ tarafa atabiliriz. E, A'yı sağ tarafa attım. K kök üçü de sol tarafa aldım. E ne olmuş oldu? K parantezinde gördüğünüz gibi iki eksi kök üç burada kalmış oluyor. Aynı şekilde A parantezinde de e, A'yı sağ tarafa attığım için burada da kök üç eksi bir kalmış oldu. E ondan sonra A'ya ve K'ya burada biz değer verebiliriz. Yani eşitleyebiliriz. O zaman A gördüğümüz yere bu parantezin içindeki ifadeyi verebiliriz. Yani buraya iki eksi kök üç K veya başka bir isim verelim. Bu sefer x olsun. X katı olmuş olsun. E, aynı şekilde K yerine de ne verebilirim ben? iki e, kök üç eksi bir verebilirim. Yani ve eşitlemiş olduk. E, eşitledikten sonra bunları da şu üçgende yerine yazacağım. Şu dik üçgende bakın. Buradaki dik üçgende yerine yazdığımızda bir eşitlik çıkmasını umuyorum. Şimdi şöyle devam edelim. E, o dik üçgenin kenarlarını yine buraya çiziyorum, aynı dik üçgeni. Yani E B D dik üçgenini buraya tekrar çizdim. Şöyle bir dik üçgen olmuş oldu. Şurası alfaydı. E B D dik üçgeni. Şimdi değerleri yerine yazarsak E B uzunluğu gördüğünüz gibi A. A zaten ne oldu? iki eksi kök üç x yazıyorum buraya. iki eksi kök üç x olmuş oldu. Aynı şekilde B D uzunluğu A artı K'dır. O zaman A ile K'yı toplayacağım. Şimdi A ile K'yı şurada toplayacağım. Ee, A dediğim şey iki eksi kök üç x. K dediğim ifade kök üç eksi bir x. O x'leri dağıtarak şuraya yazıyorum. Yani B D uzunluğu yerine ne yazacağım ben? A artı K yani. A artı K diyelim şuraya. E, A artı K'ya da yerine yazıyorum. A dediğim ifade dağıtarak yazıyorum. iki x eksi kök üç x'tir. Aynı şekilde K dediğim ifade parantez dağıtarak yazarsam kök üç x eksi x'tir. E, sadeleştirmeleri yaptığınız zaman kök üç x'ler zaten gördüğünüz gibi birbirine götürmüş oluyor. E, geriye ne kaldı elimde? Geriye kalan ifade gördüğünüz gibi iki x'ten x çıktı. Buraya x kalmış oldu. Yani B D uzunluğu aslında x'miş. E, o zaman bu da bana tanıdık gelmesi lazım. E, bir özel üçgen var. O da hangisi? on beş yetmiş beş doksan üçgeni. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde şöyle bir durum var. E, yetmiş beş derece olacak burası bu arada. Alfa da on beş derece olacak. Niye? yetmiş beş derecenin karşısı x iken on beş derecenin karşısı x'in iki eksi kök üç katıdır. Bunu ezbere bilirseniz böyle gelebiliyor. Ee, ya da yani nereden geliyor? İspatını da çok kısa bir göstereyim buraya tekrar. Ee, şöyle. Şimdi on beş yetmiş beş doksan üçgeninde şöyle bir durum var.
Yani akılda tutması biraz zor olduğu için şöyle yaparsanız daha rahat olur. Yani şurası on beş derece olduğunda on beş, şurası yetmiş beş derece olacak. yetmiş beş dereceden de on beş derecelik bir açı alıyorum ben buradan. Yani ikizkenar yapıyorum. Şurası on beş derece oluyor. İki iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası otuz derece oluyor. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluşturmuş oluyorum. Daha sonra e, şimdi ben burada otuz derecenin karşısına K dersem altmışın karşısı şurası K kök üç oluyor ve doksanın karşısı da gördüğünüz gibi iki K oluyor. Şu sağ taraftaki üçgen on beş on beş ikizkenar olduğu için şurası da iki K olmuş oluyor. E, dikkat ederseniz şu uzunluğun tamamı, e, iki K artı K kök üç, yani K parantezinde iki artı kök üç geliyor. Şimdi bu altmış, e, yetmiş beş derecenin karşısını verip on beş dereceyi sorduğunda bunu yapıyorsun. E, tersini sorduğunda, yani yetmiş beş derecenin karşısındaki kenarı verip on beş derecenin karşısını sorarsa her tarafı iki artı kök üçe bölmem lazım mantıken. E, ne yapıyorum ben? E, K'yı iki artı kök üçe bölüyorum. Yani bakın buraya iki artı, iki artı kök üçe böldüm. Aynı şekilde buraya da bölmem gerekiyor. E, o zaman yapalım. K'yı iki artı kök üçe bölelim. Yani K'yı ifadesini iki artı kök üçe böldüğümde ne yapmam gerekiyor? Eşleniyle çarpmam gerekiyor. Eşleniyle çarparsam iki eksi kök üç ile çarpıyorum. Ne olmuş oluyor? K parantezinde iki eksi kök üç. E, paydaya dikkat ederseniz eşlenik çarpımından iki çarpı ikiden dört, kök üç çarpı kök üç üç, dört eksi üçten bir geliyor. Yani gördüğünüz gibi K parantezinde iki eksi kök üç veriyor. Yani yetmiş beş derecenin karşısını verip on beş derecenin karşısını sorduğunda e, gördüğünüz gibi K'nın iki eksi kök üç katı gelmiş oluyor. Yani yukarıda elde ettiğimiz üçgen oluşmuş oldu. E, bu da böyle biraz daha cebirsel bir çözüm olmuş oldu. E, bir sonraki bu tarz zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.